Yakın zamanda bir hastam geldi. 22 yıllık evli. 42 ya da 44 yaşında kadıncağız. Hocam dedi, sizin dedi bu videolarınızı dedi izlediğim için uyandım dedi. Ben dedi şimdiye kadar hep hani taklit yaptım. Hani bu işin nasıl olacağına dair de hiçbir fikrim yoktu. Hep böyle eşim üzülmesin, eşim değersiz hissetmesin, eşim başka kadına gitmesin diye taklit yaptım. 22 senenin sonunda geldiğim nokta artık istemiyorum. Ne yanıma yaklaşsın, ne aynı yatakta yatalım. Yani git hatta kuma al dedim diyor kocama. Ama diyor yanlış yaptığımda farkındayım. Onun için size geldim. Ben nasıl orgazm olabilirim? Tabii nasıl orgazm olabilirimle ilgili birçok videom var. Onları da izlemiş. Kendi kendini keşfetme sürecine başlamış ama partnerle ilişkide hala orgazm sorunu yaşıyor. Peki bunu dedim bana anlattığın gibi kocana anlattın mı? Kocam biliyor mu? Yok, hala taklit yaptığımı zannediyor. Dedim yani o işi söyleyecek kişi muhatabına söylememiş. Yani ustası orada, tamiri yapacak orada, birlikte yöntemi bulacak orada. Onunla paylaşacaksın ki birlikte yol alabilirsiniz. O noktada ben sana gene gerekenleri göstereceğim. Gereken yardımı eşinle beraber yapacağım sana. Ama o kadar böyle düşünsene. Kadın hala söylememiş kocasına. Çünkü bizim kadınlarımız kocalarıyla konuşma özürlü. Yani aynı yatağa çıplak giriyor, aynı yatakta sevişiyor ama zevk almadığını söyleyemiyor. Çünkü kadının çocuk doğurması kutsal, kadının sevişmesi günah. Öyle yetiştirildi bu kız çocukları. Ve bu videoları izleyen kadınlar, erkekler lütfen kendi bedeninizin farkında olun. Öyle taklitlere falan girmeyin, sahtesini yapmaya çalışmayın.